Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen ve e, rekorlar kıran dizisi Yalı Çapkını dizisinden yepyeni kamera arkası e, görüntüler getirdim. Başrol oyuncusu Afra Saraçoğlu'ndan e, kamera arkası eğlenceli set görüntüleri geldi. Sete gelen fanlarıyla yine de görüşen e, Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni muhteşem görüntüyü sizler için getirdim. Set çekimleri on birinci bölüm kamera arkası çekimler devam ederken, e, oyunculardan eğlenceli ve renkli görüntüler gelmeye devam ediyor. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den muhteşem kareleri ve, e, başka oyunculardan muhteşem yepyeni görüntüleri sizler için getirmeye devam edeceğim. Setten eğlenceli ve renkli görüntüleri anında sizler için iletmeye devam edeceğim. Eğer sizler de yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.